Güzel bir güne.
Güzel, gayet güzel bir gün. Bugünler hep böyle olur.
Güzel bir gün gerçekten, ben de tam onu düşünüyordum.
Hı hı.
Açık konuşacağım, gerçekten çok ama çok fazla meşgul olduğum bir gün. Ama yine de kırmadım ve seni dinlemek istiyorum.
Evet. Önce benden istediğim bilgi hakkında birkaç bilgiye sahibim. Bu bilgiyi verip vermeme konusunda bir eminlik ve kesinliğe ihtiyacım var. Bazı şeylerin altına yani düzgün bir şekilde bir imza atmamız gerekiyor.
Yani
Kayseri.
ben doğru her şeyin altına imzamı atarım, doğru bildiğim dahil.
Ben sizi diğerlerinden ayırıyorum. Davranış olarak olsun vesaire. Konuşma olsun. Ama cidden sizi ayırmam mı gerekiyor yoksa ayırmamam mı gerekiyor? Bunu tam olarak anlayamadım. Çünkü kulağıma gelen şeyler niyeyse tam tersi gibi geliyor.
Kulağınıza gelen şeylerin sebebi siz yokken bu bölgeye gelen şeften kaynaklı. Ki ben onun hareketlerinden sonra yapmayacağım birçok şeye giriştim ve yaptım. Çünkü kendisi yalnızca saygısızlık etmek üzerine bir üslupta bulunuyor ve benim en sevmediğim şey. Bir savaşta olabiliriz ama yani bulunduğum bölgeye gelip doğrudan sen bir çocuk katilisin ve buradan git dedi.
Ne yaptı mesela? Bana birazcık bilgi verir misiniz?
Benim elimde onun dostları varken ölümün eşiğinde olup olmamalarına çok yakın bir çizgide ilerlerken onları hiçe sayıp ve bana dedi ki çocuk katili, bölgeden çekil. Evet, bölgeden çekildim ama ben ona onun yoldaşlarını verecekken kendisi böyle bir tavırda olduğu için yoldaşlarını verme kararından da geri çekildim. Sonrası malum. Karanlık Ordu'ya döndüm ve dedim ki ben aldığınız kararlara saygı duyuyorum. Ve hiçbir şeye karışmadım ve bir facia olmaya başladı. Alınan herkes paramparça edilmeye başlandı. Çünkü benim emirlerimi çektiğim yerde yalnızca kaos olur.
Peki sence bu mantıklı karar mıydı? Boş yere katliamlar.
Yapılan karar, yapılan karar mantıklı veya değil. Fakat ben serbazları ona vermek için bir adım atmışken serbazların canını içe sayıp böyle bir emir veriyorsa ve böyle bir davranış içine giriyorsa, o serbazların canını içe sayıyorsa ben de sayarım. Emin ol hiçbir serbaz umurumda değil. Ne zindanda olmaları ne karşımda olmaları. Ama benim bugüne kadar bir çocuğa yapmış olduğum bir hareketi görmeden böyle bir yakıştırma yapıyorsa ona yapabilecek hiçbir şeyim yok. Ki bölgedeki çocuklar beni çok iyi tanıyor.
Merhabalar. Özel mi?
Olmaman gereken yerde olduğunu düşünüyorum.
Evet evet evet.
Yani diyecek çok da fazla bir şey yok aslında.
Elbette konunun temelinin ne olduğunu biliyoruz ve bunun için davet ettim ve ben art niyet gözetilmeyen tüm davetlere katılırım. Ki yakın vakitte seni ben davet edecektim ki davet konusu belki seninkinden farklı olacaktı ama sen önce davrandın.
Çünkü artık bir şeylerin yapılması gerekiyor.
Elbette ki senin nezdinde de bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşündüğünü hissediyorum.
Mesela birazcık bahseder misin?
Mesela Rebecca.
Bu Rebecca ve ben konusu ne alaka tam olarak?
Rebecca benim korumak istediğim biri.
Aynı zamanda öldürmek istediğiniz biri mi?
Benim değil.
Kim?
Generalin. Benim bölgede bir tane üstüm var.
Yani
Bir tane de dengim var. Dengim benim aldığım tüm kararlara saygı duyuyor. Kendisi her ne kadar öldürmeyi çok seven biri de olsa. Ama general de aynı kafada. O da öldürmeyi seven biri. Yani dönüp onlara baktığımda ben biraz yalnız kalıyorum ve onların emirlerini durdurmak için elimde çok güçlü şeyler olması gerekiyor. Rebecca ile ilgili yakalama kararını general bölgeden çekildiğinde, farklı kampa gittiğinde birkaç günlüğüne durdurdum. Ölüm yiyenler bu duruma şaşırsa da bildiğim var dedim, sustular. Ama general geri geldiğinde sordu. İşte o noktada ben sıkıntıya giriyorum. Rebecca'ya da bu durumu söyledim. Yapması gerekenleri de söyledim. Yer yer baykuş atıp Hogwarts'tan çıkmaması gerektiğini veya bir yerde ölüm yiyenler varsa oraya gitmemesi gerektiğini söylüyorum. Ama benim olmadığım yerde ona söyleyecek biri yok.
Şimdi ben hiçbir şekilde şunun garantisini sizden alamıyorum. Yarın öbür gün gene beni farklı bir şeyle tehdit etmeye kalksınız. Farklı bir bilgi için.
Ben seni ben seni tehdit etmiyorum. Ben Rebecca'nın canını kurtarmak istiyorum dedim ve ben ilk Rebecca'ya gittim.
Yok. Ben senin generalinden bahsediyorum. Evet, ben senin generalinden vesaire bahsediyorum. Sonuç olarak yarın öbür gün bana gene aynı şeyle geleceğinin veya gelmeyeceğinin kesin bir kanıtı yok.
Şöyle ki bölgedeki tüm iletişim ağı benim elimde, fark etmişsindir.
Çünkü hı,
Tüm herkesle ben konuşurum, ben görüşürüm, ben ne diyorsam benim dediklerime inanırlar.
evet,
Ama benim dediklerime inanmaları için arkalarında inandıracak bir şeyi de bırakmam gerekiyor.
anlıyorum.
Ve ben kendime yapılan hiçbir iyiliği unutmadığım gibi bana yapılan hiçbir iyiliğin aksine dönmesine de izin vermem. Çünkü ben bu zamana kadar hep onurlu savaştım.
Peki, evet. Bunu fark ettiğimiz için şu an zaten burada konuşabiliyoruz. Ama benim başka bir sorum daha var. Olay şu ki tamam, hadi sen bir şekilde bu durumu kendi tarafında kabul ettin ve benim sana söylediğim bu ismi gidip sundun. Bundan sonrasında generalin tekrardan o Rebecca'yı öldürmekle alakalı bir emir vermeyeceğini nereden biliyorsun?
Çünkü şunu söyleyeceğim. Ben zamanında bir iyilik istedim. Epius bunu kırmadı ve Epius'la bir ilişkisi olan biri. Şimdi ben Epius'u kıramam. Ve bölgedeki görüşmeleri sağlamamı istiyorsan bunu talep edemezsin diyeceğim.
Anladım. Yani bir nevi
Her ne kadar öldüren bir adam da olsan da Epius, bazen bölgeye hakimiyet sağlamak için her şeyi bilmen gerekiyor. Ve her şeyi bilmediğin yerde güçsüz olursun. General dahi olsan güçsüz olursun.
peki bu adamın tam olarak ne iş yaptığını ve neyle uğraştığının farkında mısın? Bu kadar emin misin bölgeyle ilgilenmediğinin? Ya gizliden gizliye ilgileniyorsa?
Elbette beni yetiştirenlerden biri. Fark ettiysen aynı anda bölgeye geldik. Sence bu tesadüf mü?
Yok, değil.
Çünkü ben bildiğim birçok şeyi kendime öğrendiğim gibi bir sürede onun altında şeflik yaptım ve bu devam ediyor. Beni çok iyi tanıdığı gibi, ki bu yer yer iyi yer yer çok kötü bir olay. Ben de onu çok iyi tanıyorum. Çünkü general de olsan seni koruyan kimse yoksa senin bir önemin yok. Senin işlerini birileri yapmıyorsa senin bir anlamın yok. Onun yerine bir yerde onu temsil etmiyorsan generalmiş, kulmuş, şuymuş, hiçbir anlamı yok. Yani ben yoksam o da yok.
Anladım. Peki Bayset, şunu da söyleyeceğim.
E,
Buradan gitmen gerekiyor ufaklık.
Pardon.
Şunu da söyleyeceğim. Bu çok önemli bir konu.
Evet.
Şimdi ben sana bu ismi verdiğim takdirde benim tarafımdaki o iki ismi öğrenebilecek miyim? Hiçbir zaman.
Şöyle ki senin
Sadece bir soru bu arada bu. İstek değil.
senin tarafından bize hizmet kimse edemiyor artık.
Ben de aynı şekilde getirmek için hani belli bir uğraş verdim ama
Yok, hizmet eden kişi şu an aktif olarak bu bölgede serbazlık yapmıyor çünkü.
anladım.
Konu kapandı. Ve zindanlara aldığım serbazlar yakın vakitte bana ne yapabilirim sizin için de bir şeylerden kurtulabilirim dediğinde bir şey yapamazsın diye cevapları verdim. Yakalanan serbazlara sorabilirsin. Paramparça olan serbazlara da.
Anladım. Anladım.
Kendileri de aynı şeyi söyleyecektir. Ayset yalnızca oradan çıkmamızı sağladı ve bizden bir şey talep etmedi, etmeyeceğini de söyledi diye bir cümle duyacaksındır. En azından akıllı olanlardan. Dediklerimi anlayabilenlerden.
Anladım. Anladım. Şöyle yapalım o halde. Benim için o isimlerin çok bölümü yok. Zaten şu an iç kısımlarda gerekli soruşturma işlemleri başlatıldı. Ama dediğim gibi evet, ben sana bu konuda güvenip güvenemeyeceğim yani çok emin değilim. Rebecca konusunda artık bir şey saklaman çok da manası yok. Sadece bunu nasıl öğrendiğinizi sormayacağım. Öğrenmişsinizdir bir şekilde. Olabilir. Ama gerçekten yarın öbür gün karşıma çıkmasını istemiyorum hiçbir şekilde bu konunun.
Efendim bir şey diyebilir miyim? Bizim bir arkadaş bayıldı da ona bir şey yapsak.
Diyemezsin. Burada olmaman gerekiyor.
Efendim.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Tüh ya.
Çocuklar.
Aa. Biz bir uzayalım.
Evet.
Bir uzayalım biz.
Güzel.
Dediğim gibi.
Rebecca konusu kapanacak ve senden yalnızca şunu istiyorum. Yanımda bir tüp getirdim. Kişiyle ilgili anıyı bırak. Ve ben geri döndüğümde o kişi ölsün. Ve generali odasında rahatsız edip konuyu sonsuza dek kapatayım. Ama Rebecca'dan özellikle şunu istedim. Bir gün Araf'ta kalırsan Araf'ta kalmaya devam et. Hain olma. Ben size şunu söyleyemem de tam aydınlıkçıyım de.
Yo. Rebecca'nın herhangi bir şekilde bu iki tarafın arasında kalmasına izin vermeyeceğim.
Ben gri olmasını istemiyorum.
Sadece
Bunu açık açık söyledim. Çünkü her zaman griler ölür.
tabii. Aynen öyle. Ve şunu çok rahat bir şekilde söylüyorum ki Rebecca'yı hiçbir konuda bu işin içine sokmayacağım. Tabii Dediğim gibi konuştuğumuz şeyler hala geçerli kalırsa.
Elbette geçerli kalacak. Ama sana şunu da ekstra belirtmek istiyorum. Bu gerçekten yapacağım bir şey ve bu konuda asla geri adım atmayacağım. Bu bölgeye gelen yeni şef var ya, maalesef ki ölecek.
Tanımıyorum kendisini çok fazla.
Maalesef ki ölecek. Bunu da dürüst bir şekilde belirtiyorum.
Bir şey diyemiyorum. Sonuçta adamı tanımıyorum ama iyi birine benziyor diye düşünüyorum.
İyiyse cennete gider.
Yani öldürmen konusunda evet, elimden bir şey gelmeyebilir belki. Herhangi bir şekilde öldürebilirsin, bir yerde bulup öldürebilirsin vesaire. Ama tabii şu anda aktif bir görevde değilim Bayset. Olacağım tekrardan.
Olduğunda, beni yakaladığında bir serbest şefini öldürmekten mahkemeye çıkartırsın, gerekeni yaparsın. Bu konudan yana hiç çekincem yok biliyorsun.
Yani anlıyorum ama bazı şeylerin eğer ki devam etmesini istiyorsak bu şekilde düşünmemeliyiz bazı şeylere.
Evet, bazı şeyleri kesinlikle bu şekilde düşünmemeliyiz ama ben gerçekten saygısızlığı hiçbir zaman kabul etmedim ve edemiyorum.
Çünkü
Elbette bunu değiştirme şansı var ama değiştirmeyeceğinden.
ya hı hı. Bu kadar emin olmayalım. Daha çok erken. Sonuçta daha yeni buraya gelen ve daha yeni şeflik yapan bir serbazdan bahsediyoruz.
Doğru.
Eminim o da bu hızlı ve delikanlı zamanlarından kurtulacaktır. Çünkü ben şunu düşünüyorum. Evet, ben şu anda etrafta yok böyle parçalarımı asarım, keserim diye gezebilecek bir büyü gücüne sahibim. Ama niye yapmıyorum? Çünkü her şeyin bir standartı var. Uzun zamandır bu görevdeyim ve bu görevin sorumluluklarını biliyorum. Bunun sayesinde şu anda hala buradayız.
Doğru. Ve yine insan farkına varmalı ki ne kadar güçlü olursan ol tek bir büyüyü seni birçok şeyden koparabiliyor.
Elbette.
Maalesef ki. Ölmeyenler birazdan istemediğim işlere kalkışacak yani geri dönmek zorundayım. Çünkü yönetmediğim yerde kaos oluyor. Her zaman dediğim gibi.
Ben benden istediğin şeyi daha öncesinde halletmiştim zaten.
Bu arada iyi misin?
Ufak tefek birkaç yara. Ölüm yiyenlerin tedavi edebileceği türden değil, o yüzden kendi kendine geçecek veya öldürecek, yapabileceğim bir şey yok. Teşekkür ederim. Ölüm yiyenler yapmaması gereken bir şeye kalkışmadan gitmeliyim.
Lütfen. Ve artık bu işte bitsin.
Bu iş bittiğinde, ki bitecek, doğrudan seninle tekrardan görüşmeye geleceğim. Yine buralara gelirim. Fakat geldiğimde bir haber vereceğim ve geldiğimde Rebecca'nın da gelmesini istiyorum.
Tamamdır.
Elbette ona da söylemek zorunda olduğum şeyler var.
Tamam.
Bilmesi gereken.
Tamam. Bu arada bir şey daha soracağım.
Görüşmek üzere. Dinliyorum. Tabii.
Rebecca'nın Rebecca ile konuştuğum esnada ağzından bir şey duydum.
Nedir?
Tam da yani benim hakkımda sen ona bir şey söylemişsin. Ve bunun ne olduğunu merak ediyorum.
Bana attığın baykuşları okudum.
Nasıl yani?
Seninle konuşmalarımızı sordu ve onları söyledim.
Yok, onun dışında bir şey daha söylemişsin. Yani bana söylediği şey şuydu. Seth haklıymış. Sen tam onun söylediği gibi bir insanmışsın gibisinden bir şeyler söyledi.
Hmm. Tam olarak neyi ifade ettiğini bilmiyorum ama üçümüz bir araya geldiğimizde bunu konuşabiliriz.
Konuşalım.
En azından daha ılımlı ve daha aydınlatıcı olur.
Tamamdır.
Şu an ne desem bir anlamı olmayacak.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Kendine iyi bak. Tekrar görüşeceğiz en kısa zamanda.
Görüşmek üzere Veysel.
Birazdan bir ölüm olacaktı, onunla ilgili.